Bugün sizlerle böyle bir şey yapacağız. Bu tablet hesabım şu Yamanue 71 de telefon hesabım. Bakın. Şimdi yorumlara bir dahaki videoyu Brawl Stars'tan mı Roblox'tan mı olsun yazın. Ve bir dahaki eğer Roblox'a gelirse hangi oyuna ona gireceğimizi de yazın. Ben şimdi şu an ne oynayayım? Kararsız kaldım, bir bakınayım. Arkadaşlar ben şimdi ne oynayayım bir dakika. Arkadaşlar ben bu sefer ya Brookhaven oynayacağım. Şimdi giriyoruz Brookhaven'a. Arkadaşlar kanala bak abone olup like atmayı da sakın unutmayın. Şimdi geldik. Foden numara. Foden yazıyor arkamızda. 47 numara. Evet. Geçiyor. Orada galiba network atıyor. Bakın. Neyse şimdi geldim. Ben bağırayım. Şunları nasıl koyacağım hiç bilmiyorum ama koyulmuyor. Must Jump Hood yazıyor. Ben de o yüzden ilk başkaları almasın diye. Şuradan bir dakika bir bakayım. Kendime aile arayacağım. Hiç mi yok ya aile? Orada birisi var. Evet, geldim, saklanacağım. Buradan tabela çıkaracağım. Yazayım. Yazayım şuraya.
Ailem olur musun yazdım. Olur mu oldu? Olur musun? Yazdım. Geldim buradan. Kilitli. Zil çalıyorum. Gelsene hadi. Acaba Türk mü? Hı. Geldi. Türk mü bir bakayım. Bir bakayım Dionetonia. Galiba Türk değil ama. Bir bakayım yanına da yazacak mı? Hayır diyor sanki. Ya kafasına bakarsak. Hayır diyor. Bu Türk mü? Yok, onlar da Türk değil. O zaman ben hemen bu serverdan çıkıp başka bir server'a gireceğim. <coughs> Hastayım. Ya hasta değilim de. Şu sol bel kemiğim galiba kırılmış. Yani çatlamış. Ben de doktorun yanına gitmedim ama çok acıyor. Yani kıpırdayamıyorum. Hepsi Arap ya. Dur bakayım. Evet, Arap. Sen de mi Arapsın kız? Mujlu değilmiş de. Şimdi gitti. Bakayım evlere. Herkes böyle başlangıçta oluyor bu Arap. Zihin Arap. Belki değildir Arap. Herkes Arap ya. Bak arkadaşlar, ben böyle şey yapıyorum.
Şöyle göstereceğim. Böyle keko bak arabası isteyenler için. Taksi var ya, taksi. Nerede bu taksi? Ha, burada. Taksi alıyorsunuz. Taksiyi aldınız mı? Şunu açtınız. Bunu 55 yapacaksınız. 55. Böyle yapın ama keko için kaydırmak lazım. Bunu sıfır yapacaksınız. Teker değiştireceksiniz. Böyle. Şunu ben alacağım. Tamam. Bu değil. İnik. Tamam. Arkadaşlar sizde böyle böyle varsa alın. Bende de vardı ama daha yok. Bak yanıma hemen kız bindi, bakın. Direkt atıyorum. Şimdi şu driftlerden birazcık daha deneyeceğim. Evet. Bu para verecek. Ama ben artık taksiciyim. O yüzden kaybetsin. Buradan iş alacağım. İş. Taksici, taksici nerede, nerede, nerede? Bulursanız söyleyin. Taksici. Taksici nerede ya? İnşaatçı var ama taksici yok. Çalışanı. Taksi sürücüsü burada. Yine kız binmiş. Hemen böyle gidiyorum. Servis gelen çağrı diyor. Oradan oradaki kız. Ya bu kız bana sanki taktı da. Hadi bakalım hayırlısı. Geldim. Zeliha. Ha, bu Zeliha işte. Olmaz. Nereye gideceğiz?
Buralardan götürüyorum onu. Onu denize bırakayım mı? Yok. Hemen evine bıraktım. Hop, dur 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 dur. Dursana ya. İn lan. İnsene hop çocuğu. İn. Gelin böyle işi ya. Heh. Arkadaşlar görüşürüz, bay bay.